Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bir son dakika haberine göre Diyarbakır'da yolcu otobüsü malesef kaza yaptı. Yaralılar var. Diyarbakır Bismil Karayolu üzerinde bir firmaya ait otobüs bir nedenle yan yatıp kaza yaptı. Kazada 33 kişi yaralanırken kaza anının görüntüleri ortaya çıktı. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu ilk belirlemelere göre malesef 33 kişi yaralandı. Diyarbakır Bismil Karayolu Yuvacı Köyü mevkisinde sürücüsünün kimliği henüz öğrenilemeyen yolcu otobüsü kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kaza yerine polis, jandarma, sağlık, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada ilk belirlemelere göre 33 kişi yaralandı. Otobüs içerisinde sıkışan bazı yolcuları ekipler çıkarmaya çalışıyor. Değerli izleyicilerimiz, bizler de yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Önemli son dakika bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.